O ki gönüller sultanı, o ki sözlerin şahı, denizlerin yüz binlerce köpükleri adedince salat olsun sana ya Habiballah. Çöl kumları adedince salat olsun sana ya Habiballah. Sen ki insanların kurtuluş ümidi, sen ki mahşerden açılan bir kapıydın ya Resulallah. Ve günlerden bir gün o mahşerden açılan kapılardan bir kapı açılır. Ve Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem mahşer günü yaşanacak bir olay sunar bize. Birbirini Allah için sevenin sonucunu söyler bize. Rabbim sana makamı Mahmud'u versin ya Resulallah. Şöyle diyor dostlar, söz sultanı Habibullah. Bir kul mahşer günü Rabbimin huzuruna gider. Mizana çekilir, teraziye. Sevapları sağ kefeye konur, günahları sol kefeye konur. Hani olmaz ya, sevapları ve günahları eşit gelir. Bu imkansızdır, bilir misiniz? Bir Müslümanın günahlarını sevaplarından fazla olması akla, hayale sığmayacak kadar günah işlemesine bağlıdır. Günlerden bir gün diyor ki Resulullah, birleri onlarına galip gelene yazıklar olsun. Ya Resulallah, bu birler ve onlar nedir? Biz anlamadık. Birler şudur ki, bir insan bir günah işlediğinde ona bir yazılır. Adam öldürse bir yazılır. İçki içse bir yazılır. Ama yapacağı en küçük sevapta Rabbim ona on yazar. Soruyoruz dostlarımıza, kardeşlerimize, bir insanın yapacağı en küçük sevap nedir?
Yoldan bir taşı, bir ağaç parçasını, camı çiviyi almaktır derler. Hayır. Diyor ki Resulullah, mahlukata zarar vermesin diye sadece Allah rızası için yoldan bir engeli kaldırana kabul edilmiş yarım hac sevabı vardır. Kabul edilmişin altını çiziyorum. Çünkü her haccımız kabul olmaz. Her ibadetimiz kabul olmaz. Olmayabilir. Peki en küçük sevap nedir bilir misiniz? Bir dostunu gördün, Allah için sevdiğin bir kardeşini tebessüm ettin, on yazıyor. Selam verdin, yüz yazıyor. Musafaha ettin, bin yazıyor. Sarıldın, bir milyon yazıyor. Sadece Allah için sevdiğin bir kardeşini gördün, tebessüm ettin, musafaha ettin ve sarıldın. Milyonlarca sevap. Ama adam öldürdün, bir sevap. Soruyorum sizlere, bu grafikte bir insanın günahı sevabıyla eşit olabilir mi? Ama Peygamberimizin bahsettiği bu örnekte olmuş. O kulun diyor Efendimiz günahı ve sevabı eşittir. Allahu Teala der ki, ey kulum, git mahşer meydanına, bana bir hasene bul gel. Hasene ne demektir hasene? Hani Kur'an-ı Kerim'i okurken gözümüzün değdiği her harfe on sevap var ya, işte hasene o on sevabın biridir. Yani yapılacak en küçük sevabın onda biri hasene. Ey kulum, bir hasene bul gel, ben seni cehenneme uğramadan cennete göndereyim. Bakın iyi düşünün dostlar. Bir tarafta yüzde kırk dokuz nokta doksan dokuz günah var. Diğer tarafta yüzde elli nokta sıfır bir sevap var. Ve bu kul terazide bu hesaplamayla cehenneme uğramadan cennete gidiyor. Ama bizler Hasan'ın bin tane güzeli var. Bin tane güzel ve sevdiği işi var. Ama bir tane hoşumuza gitmeyen bir meselede Hasan'ı çizeriz. Hüseyin'i çizeriz. O yapmış olduğu bin iyiliği unutur, en son yaptığı bir kötülüğe takılırız. Ama Rabbimin adaleti öyle değil. Milyonda bir ağır gelse, ağır gelen taraf tarafından hüküm verilir. Ve o kul diyor Resulullah, mahşer meydanına gider. Annesinin yanına, babasının yanına, kardeşlerinin yanına gider. Hani hep duyarız ya, annenin kızından, babanın evladından, kardeşin kardeşten kaçtığı an, işte bu an. Bakar babası, evladı geliyor kendine doğru, eyvah benim sevabımı almaya geliyor diye ondan kaçarmış. Neticede mizandaki o kul Allah'ın yanına eli boş gider. Bulamadım ya Rabbi. Efendimiz burada şu müjdeyi verir bize. Allah hiçbir kulunu cehenneme atmak için yaratmadı. Ey kulum der Rabbül Alemin, dünyadayken benim aşkım için sevdiğin birisi yok muydu? Vardı ya Rabbi. Samet vardı, Harun vardı. Hani benim dergah kardeşim, sohbet arkadaşım. Onu görünce ben seni hatırlardım ya Rabbi dediğim insanlar vardı ya Rabbi. Allah işaret eder, ona git. O mahşeri kalabalık, bir ayağın üzerine kırk ayağın değdiği o devasa kalabalıkta o kul o kulu anında bulur. Nasıl mı? Tabiri caiz ise navigasyonu Rabbim yükledi de o yüzden. O kul o kulu anında bulur ve der ki, kardeşim ben seni dünyada Allah için severdim. Ben şu anda hesap görüyorum ve benim bir haseneye ihtiyacım var. Bana sevabını verir misin? Dostum, ben de şu anda hesaptayım. Benim de bir sevaba ihtiyacım var. Ama ben de seni dünyada Allah için severdim. Senin yanmana asla razı değilim. Al benim bütün sevabımı, sen gir cennete, ben senin için yanarım der.
O kul alır sevapları, götürür Rabbül Alemin'in huzuruna. Koyar sağ kefeye, sağ kefe ağır gelir. Rabbül Alemin sorar: bu kadar sevabı nereden buldun? Ya Rabbi, hani senin gönderdiğin birisi vardı ya, benim sohbet arkadaşım, dergah kardeşim, benim ihvanım vardı. Sen göndermiştin ona. İşte o verdi ya Rabbi. Allah bilir ama sorar. Onun sevabı çok muymuş? Hayır ya Rabbi, ama o da dünyada beni senin aşkın için sevdi. O yüzden kendini heba etti, bana bütün sevabını verdi. O cehenneme gidecek. Allahu Teala son noktayı koyar. Sor bakayım ona, benden daha mı cömertmiş? Tut kardeşinin elinden, girin cennetime. Birbirini Allah için sevenler asla yarı yolda kalmaz dostlar. O yüzden kendinize hakiki dost arayın. O yüzdendir ki cemaat meclisleri, sohbet meclisleri, dergah meclislerine dost sohbeti, dost meclisi derler. Orası dostların gizlendiği yerlerdir. Rabbim bizleri hakiki dostlardan eylesin. Amin.